Merhaba arkadaşlar. Benim adım Enceladus. Ben, Satürn gezegeninin birçok uydusundan biriyim ve çok ilginç özelliklere sahibim. Adımı, Yunan mitolojisindeki bir dev olan Enceladus'tan alırım. Ben yaklaşık beş yüz kilometre çapındayım, yani oldukça küçük bir uydum. Ancak, yüzeyimdeki olağanüstü özelliklerle dikkat çekerim. Yüzeyim çoğunlukla parlak, beyaz buzla kaplıdır ve bu beni Güneş sistemindeki en parlak nesnelerden biri yapar. Yüzeyimde çatlaklar, kraterler ve buzlu alanlar bulunur. En ilginç özelliklerimden biri, Güney Kutbumdaki büyük gayzerlerdir. Bu gayzerler, yüzeyimin altındaki sıvı su okyanusundan su buharı ve buz parçacıkları fışkırtır. Bu fışkırmalar, Satürn'ün E halkasını oluşturur. Bilim insanları, yüzeyimin altında büyük bir sıvı su okyanusu olduğuna inanıyorlar. Bu okyanus, yaşam barındırabilecek koşullara sahip olabilir. Bu yüzden, Enceladus yaşam arayışında çok önemli bir yer olarak görülüyor. Kendi eksenimde dönmem yaklaşık otuz üç saat sürer, yani bir Enceladus günü yaklaşık bir nokta dört dünya günü kadardır. Satürn'ün etrafında bir tur atmam ise yaklaşık bir nokta dört dünya günü sürer, çünkü Satürn'e çok yakınım. Bilim insanları beni incelemek için uzay araçları gönderdiler. Cassini uzay aracı benim hakkımda çok bilgi topladı ve gayzerlerimi detaylı bir şekilde görüntüledi. Cassini'nin keşifleri benim hakkımda birçok heyecan verici bilgi sağladı. Beni tanımak ve keşfetmek gerçekten heyecan verici, değil mi? Umarım benim hakkımda öğrendikleriniz hoşunuza gitmiştir.